Hepinize arkadaşlar, ben Ali, ben bugün sizlerle Five Nights at Freddy's oynayacağız arkadaşlar. Bence bayağı güzel oyun. Hızlıca başlayalım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar bu oyunda şöyle üç tane hatta dört tane yaratık var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlardan arkadaşlar kaçmaya çalışmıyoruz. Karakterimiz yürüyemiyor gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar bu yaratıkları mesela böyle kameradan izleyeceğiz. Bakın ben şu an nerede? Bakın arkadaşlar burada bir yaratık var. Oyunu bilmeyenler için anlatıyorum. Yani bazılarınız oyunu biliyor da olabilir. Hızlıca başlayalım. Şöyle. Evet. O ikisi ayrılmış. İkisi ayrılmış. Diğeri nerede? Ha, diğeri bu, biri burada. Diğeri burada. Ha, diğeri burada. Diğeri burada. Ha, tamam. Evet arkadaşlar oyunumuzda toplam altı gece var. Yani sanırım. <laughs> Evet arkadaşlar toplam altı gece var. Ee, mesela altıncı saatte birinci gece doluyor. Öyle öyle arkadaşlar altıncı geceye kadar gelmeye çalışıyoruz. Ee, şimdi yaratıklar bakalım hareketlenmiş mi? Ee, yok hareketlenme yok da. Şu arkadaşlar Freddy şu. Bakın şimdi yüzü netlenecek. Şu Freddy gördüğünüz gibi. Ha, bayağı bir korkunç. Ee, başka ne var? Lan senin elinde mikrofon mu var? Arkadaşlar bu arada ben de daha yeni. <laughs> Evet arkadaşlar bu ne lan böyle? Lan bir git dişini fırçala. Lan hareket ediyor, hareket ediyor, hareket ediyor, hareket ediyor. Bittik, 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 bittik. Burada mı? Burada. Ya jumpscare yemekten korkuyorum. Allah arkadaşlar. Jumpscare yemekten korkuyorum ya. Arkadaşlar yüzümüze fışkırabilir. Ya. Arkadaşlar ben çok korkuyorum bu oyunda. Evet. Arkadaş şu an bayağı korkunç sesler geliyor. Siz o sesleri duymuyorsunuz. Abi. Arkadaşlar hayır ya. En ufak bir sesli kulaklığı atacağım bu arada. Ya ben çok korkuyorum. Aa burada burada burada. Yapma yapma. Burada burada burada. Kapat kapat. Ben çok korkuyorum. Orada. Burada hala hala burada ya. Gitsene oğlum. Başka canlanan yaratık var mı? Ha, biri burada. Son gece zaten. Şuna bak hala burada.
Allah'ım. Ben de korkuyorum. Şu gece bitecek zaten. Ya size arkadan ses gelmediği için siz korkmuyorsunuz lütfen. Korku oyunu gibi değil. Şu an arkadan size rock müzik çalıyor. Ama şu an benim duyduğum sesler hiç hoş sesler değil yani öyle. Şu an bir, birazdan altıncı geceye geçeceğiz. Gitti mi bu yaratık? Bir sesler geliyor. Mesela mutfaktan mı geliyor arkadaşlar? Yok. Ha. Arkadan birisi böyle dim dam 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 diyor arkadaşlar. Siz duymuyorsunuz. Abi. Ya, bayağı korkunç yani. Abi. Başka. Şu bak arkadaşlar burada arkadan birisi dım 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 diyor böyle. Evet. Arkadaşlar şu an altıncı e, saat yani ikinci geceye geçtik. Şu an arkadaşlar arkadan böyle yeee diye bir ses geliyor. Siz duymuyorsunuz ama. İkinci night yani ikinci gece. Evet. Videomuz başlayalı şu an büyük ihtimal ben göremiyorum ama büyük ihtimal bir beş dakika otuz saniye var. otuz saniye. beş dakika ne? Benim yanımda. Neyse arkadaşlar biraz olmuştur. Siz bakın alttan yorumlara yazın. Bir telefon sesi geliyor. He. Siz duymuyorsunuz arkadaşlar. Bunlar ne zaman harekete geçiyorlar bu arada? Siz ne zaman harekete geçiyorsunuz lan artık? Arkadaşlar hiç gerçekte Five Nights at Freddy's oynayan varsa bana yazsın. Oyunda arkadan bir robot sesi geliyor böyle böyle. Nasıl desem e, böyle tık diye robot sesi geliyor. O ne arkadaşlar? Oyun oynayanlar bana anlatsın, ben de bilmiyorum. Oyun bayağı bir kasıyor şu an, farkındayım. Ama birazdan düzelecek o. Şöyle abi şuna bak. Öf. İkisi de canlanmış bir de. Bir de ikisi de canlanmış. İkinci gece çok zor olabilir. İkinci gece bizi bayağı bir zorlayacak. Şöyle.
Abi ikinci gece bizi bayağı bir zorlayacak. Hem de bayağı bir zorlayacak. Jumpscare yiyebiliriz arkadaşlar. Yok. Tamam, güzel. En azından jumpscare yemedik. Ya şu video korkunç bir olay olmasını istemiyorum ya. Arkadaşlar jumpscare yemekten korkuyorum. Ya. Şu an ben burada gerçekten terledim, onu da söyleyeyim. Video çekerken ben de zorlanıyorum. Jumpscare yemekten korkuyorum. O jumpscare'in ne olduğunu bilmeyenler varsa söyleyeyim. Bir de ekranda çıkıyor ya. Ondan çok korkuyorum. Ama biri burada. Diğer zımbırtı nerede? Ama bunların diğeri nerede? Yoksa yanımızda mı şu an? Abi jumpscare. Arkadaşlar ben size söyleyeceğim. Şurada bakmayın diye söyleyeceğim. Abi bakmayın, ben size söyleyeyim. Şu an kulaklığımı çıkardım bu arada, haberiniz olsun. Bakacağım sadece. Evet. Tamam, kimse yok, güzel. Abi her yerde birileri var. Her yerde birileri var. Ben size arkadaşlar arkaya bir şöyle gerilim müzik koyacağım. Bu şeyin e, oyunun müziğini şu an koyamıyorum arkaya. E, çıkmıyor müzik. Arkadaşlar şu an videonun sekiz dakika olmasını bekliyorum. Çünkü sekiz dakika olunca kapatacağım videoyu. Bayağı Allah. Şu an arkadaşlar bayağı bir korkuyorum. Abi burada ya, burada ya. Sağdaki yeri de kapatayım mı? Arkadaşlar enerjimiz çok hızlı tükeniyor. Ama yapacak bir şey yok. Enerjimiz bayağı hızlı tükeniyor şu an. İçeriye giremezler şu an arkadaşlar ama yani enerjimiz bayağı hızlı tükeniyor. Abi bu da gelmiş. Evet. Arkadaşlar ben bunun adını bilmiyorum. Ben bu oyunu hiç bilmiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Ee, yani çok bildiğim bir oyun değil yani öyle. Yani Roblox'ta da öyle çok bildiğim bir oyun değil.
Şuraya bakalım. Ee, başka şurada birisi var mı? Bu nedenini bilmiyorum arkadaşlar ama ee, ben burada ürdek salladım bu arada. Evet arkadaşlar, videomuz dokuz dakika olmuş. Ben daha fazla dayanamayacağım. Bayağı bir korkunç bir oyun. O yüzden evet geliyorlar. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.